Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalmada kaldığımız yerden devam edemiyoruz arkadaşlar. Ee, daha yeni ben oynamıştım biraz. Öldüm arkadaşlar. <laughs> Odunlarım falan gitti biraz. Bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten birazcık oynamıştım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz diyelim. Videomu izliyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Güzel güzel yorumlar yaparsanız daha çok sevinirim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bu bölüm arkadaşlar ee, ne yapalım? Madene gideceğim arkadaşlar. Tavuk sen ne yapıyorsun orada, gel buraya. Benim evime girdiysen öleceksin tavuk. Bir tane daha vurursam ölür. Hadi bay bay. Arkadaşlar gerçekten videomu beğenin ki e, yani gerçekten bir videomu gördüyseniz yani. Böyle arkadaşlar şimdi ben odunlarımı yapıyorum. Sopa, kazma. Şimdi taş kırayım ben şuradan arkadaşlar ki taş kazma yapalım. Çünkü ta tahta kazmayla bir şey yapılmıyor. Şöyle aldık, yeterli on tane. Yaptık. Ve yola koyuluyoruz arkadaşlar. Lan Creeper git, evimi patlatma. Ya bak ya, bak ya. Ha güzel güzel. Bak abi ne kadar Creeper var. Arkadaşlar bir gider misin? Hayır. Oh be. Öldüm sandım arkadaşlar. Çok korktum ama neyse ki ölmedik. Sıkıntı stres yok. Aa, kömür kömür çok iyi oldu arkadaşlar meşale için. Arkadaşlar yani videomu da buraya kat... Hayır. Ya Creeper sen mal mısın ya? Sen nasıl geldin oraya yanıma ya? Ulan nasıl geldin oraya ya? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok.
Arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir mağara lan? Arkadaşlar mağaraya bakın. Lan dur örümcek ya. Arkadaşlar. Efsane bir maden bulduk bence. Bu nasıl bir maden? Ben ilk defa böyle maden görüyorum. Arkadaşlar bu ne lan? Lan. Arkadaşlar bence büyük bir maden. Şu demiri kırıyorum. <clears throat> Şöyle aşağılara doğru gideyim arkadaşlar. Bence bu çok büyük maden yani. Yani böyle çok şekilli falan. Bence büyük olması lazım. Büyük büyük arkadaşlar kesin. Şöyle etrafımıza bakalım ki. Arkadaşlar vallahi nasıl bir madene geldik ben anlamadım. Bol bol demir var. Oy arkadaşlar bu ne lan? Abi çok büyük bir madene geldik. Yemin ediyorum ki. Oo. Oha. Lan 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 hayır hayır dur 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 dur. Bak beni falan öldürme dur. Dur bir saniye. Arkadaşlar ben buraya böyle hazırlıksız girmeyeyim bence. Çok büyük bir maden. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya bence böyle hazırlıksız girmeyeceğim. Buradan bir çıkayım arkadaşlar ben.
Hazırlanacağım iyi bir. Abi bir saniye, bu ne? Elmas sandım lan. Kömürleri kırayım. Kazmamı falan yapmam lazım arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir maden gerçekten. Orada gireceğiz ama çıkması çok zor olacak. O yüzden hazırlıklı olmamız lazım. Arkadaşlar öbür bölüme gireceğim. Bu madene. Şuradaki kömürleri de kırayım ben. Arkadaşlar hazırlıklarımı yapacağım ve öbür bölüm o madene gideceğiz. Şöyle kömürlerimi kırdım. Çıkamıyorum. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum o zaman. Öbür bölüme çok büyük bir hazırlık yapacağım ve o madene gireceğim arkadaşlar. Abone olun, like atın. Devamını bekleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviliyorsunuz.